Asmam küçük ama bu sene topladım biraz yapraklarını. Biraz buradan topladım, birazcık da arkada küçükler var, onlardan aldım. Bakar mısınız? Bunun üzerinde hiç yaprak bırakmamışım. Sanki tırtıl yemiş gibi olmuş. Şurada var küçük bir tane. Bunlardan topladım. Son olan şöyle üzerinden aldım. İki kalıp buradan.
Bugün menümüzde kuru dolma tarifi var arkadaşlar. Kuru dolma ve yaprak sarması. Muhteşem bir tarif Gaziantep yöresinden. Hadi gelin sizlere daha fazla bekletmeden tarifi geçelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Ayşe'den tam tarifleri. Bugün kuru dolma tarifim var sizlere arkadaşlar. Belki biraz daha yaprak e, ekleyebilirim üzerine. Malzemelerimi saymak istiyorum. Öncelikle şöyle e, haşlanmış kuru biber dolması ve patlıcan dolmalarım var. Haşladım güzelce, yıkadım, suyunu süzdürüp bir kaba aldım bir kenara. Şöyle bir karıştırma kabının içerisinde dört yüz gram kıymam var. Kıyması illaki dört yüz gram olması şart değil arkadaşlar. Ne kadar istiyorsanız kullanabilirsiniz. dört yüz gram kıymam var. iki su bardağı iki yüz elli milimlik bardakla arkadaşlar pirincim var şöyle. Şurada üç yemek kaşığı salçam var. iki yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası, bir su bardağı dolu iki yüz elli milimlik bardakla zeytinyağım var. Şurada bir buçuk tatlı kaşığı pul biber, bir tat, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon ve biraz nar ekşisi kullanacağım. dört tane orta boy soğanım var. Şöyle küçük bir baş diyecek kadar sarımsağım var. Ee, sekiz on diş kadar. Bir demetin üçte biri kadar da maydanozum var arkadaşlar. Yıkayıp geldim. Malzemelerimi hazırlayıp hemen dönüyorum. Bütün malzemelerimiz bu kadar arkadaşlar.
Sebzelerimi ayıkladıktan sonra güzelce yıkamıştım daha önceden zaten. Küçük küçük doğradım. Kıymalarımı üzerine ekliyorum arkadaşlar. Bu arada yağımı, baharatımı, salçamı ve yıkadığım pirinçleri de ekleyip iyice karıştırıyorum. Tüm malzemelerimizi karıştırma kabının içerisine alıp üzerine biraz nar ekşisi ekleyip elime bir eldiven geçirerek iyice karıştırıyorum arkadaşlar birbirine alması için. Kıymamı buzdolabından çıkarmıştım. Donuk küçük parçaları vardı içerisinde. O yüzden güzelce karıştırdım. Bakar mısınız rengine? Hemen şöyle birkaç tane hızlı hızlı dolduruyorum. Buraları fazla uzatmak istemedim arkadaşlar. O yüzden hızlı geçmek istedim. Videoyu uzatmayıp uzatıp sizin ee, zamanınızı almamak için.
Evet, birkaç tanesini hemen dolduruyorum. Daha sonra birazcık yaprak sarıp üzerine ekleyeceğim. Önce alta patlıcanları, üzerine biberleri diziyoruz. Patlıcan birazcık daha sert olduğu için biber ona göre narin. Evet arkadaşlar, doldurduğumuz dolmalarımız üzerine yapraklarımızı da son olarak yerleştiriyoruz. Ve kaynamak üzere olan ocağa aldığımız yemeğimizin üzerine, üzerine aşmayacak kadar kaynar su ekleyip kaynamaya bırakıyoruz. Yaklaşık bir saat kadar pişme süresi var arkadaşlar. Muhteşem bir şey oldu. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.